Günümüzdeki İsrail hükümetinin bu Filistin'e yönelik zulümlerine karşı mücadele etmek için öncelikle İslam dünyası kendini düzeltmesi lazım, ayağa kalkması lazım. Cehaletten ve hurafelerden uyanması gerekiyor. Kendini evvela şirk dininden temizleyip tamamen özgür bir birey olarak tevhid dinine geçmesi gerekiyor. Bu olmadığı sürece hiçbir zaman siz bu İsrail'in hükümetinin bu zulmüyle yaptıkları zalimliklerle kesinlikle mücadele edemezsiniz ve edemeyiz zaten ve edemediğimizi de görüyoruz. Ama aynı zamanda da tabii ki hıyanet olmayacak, gaflet olmayacak, dalalet olmayacak ve kendi şahsi menfaatlerin göz önünde bulundurmayacaksınız. Çünkü söz konusu vatansa, Müslümanlarsa, insanlık ise aslında daha doğrusu öyle diyelim. Yani bir hukuku müdafaa edecekseniz diyor, gerisi teferruattır. Önemli olan ona yönelmeniz gerekiyor. İşte öyle siyasetçiler olmadığı sürece maalesef bu felaketler sürekli kendini tekrar eder.